Merhabalar herkese. Norway Chess turnuvasının sekizinci turu biraz önce geride kaldı ve Carlsen vatandaşı Aryan Tari ile ikinci defa oynadı. İlk oyunu hatırlayanlar vardır belki. İlk oyunda Aryan Tari gerçekten güzel bir açılış çıkarmıştı. yirmi yirmi beşinci hamlelere kadar iyi bir konumda gelmişti ama bir hatadan sonra Carlsen'in hücumunu durduramamıştı. Bakalım bu oyunda neler olacak? Beyazlarda Magnus Carlsen var, siyahlarda Aryan Tari var. Siz de böyle videoların ve canlı yayınların size ulaşmasını isterseniz kanala abone olabilir ve videoları beğenebilirsiniz diyorum. Ve Carlsen'in E dört ile oyuna başlıyoruz. E beşin devamında at F üç gelmiş. At C altıdan sonra fil B beş İspanyol açılışını görüyoruz. A altı ile fil A dörde kovuluyor. At F altıdan sonra kısa rok ve at çarpı E dört alınan varyantlar yerine fil E yedili varyantı tercih ediyor Aryan Tari. D üç, B beşten sonra fil B üçe kovuluyor. D altıdan sonra da A dörtte Carlsen diyor ki ben bu yapıdan memnun değilim. Filimi daha aktif kullanmak istiyorum. Fil D yedi geliyor. Aryan Tari bunu pek umursamıyor çünkü daha doğrusu fil D yedi oynayarak A B beş, A B beşten sonra kalesinin boşta kalmamasını sağlıyor fil D yedi oynayarak. C üç filim için C iki karesini de boşaltıyorum. Aynı zamanda ileride D dört sürüşlerini yoklayabilirim. At A beş ve Carlsen burada fil A ikiyi tercih ediyor. Fil A iki hem yani B A dörtlere daha çok izin veriyor. İzin vermiş oluyor. Hem de yani fil C iki mi çekeceğim, fil A iki mi çekeceğim e, ikileminden aslında A iki ve F yediye bakan çaprazı tercih ediyor Magnus Carlsen. C beş hamlesi D dört sürdürmüyor. Carlsen, Aryan Tari Carlsen'e fil G beşin ardından kısa rok ve at B D iki hamlesi geliyor. İki tarafta dikkat ederseniz sıkıntısız bir gelişim geçiriyor gibi gözüküyor. Siyahların vezir kanadında bir alan hakimiyeti olduğunu söyleyebilirim. Kale B sekiz, B beş piyon destekleniyor. Belki B A dört alınacak, belki B dört sürülecek. Carlsen bunu görünce A çarpı B beşi alıyor artık. A çarpı B beşin devamında A hattı açılmış oldu. Carlsen bakalım bu A hattını kullanabilecek mi? Kale E bir, B dört ve at C dört hamlesi geliyor. Tabii Carlsen de buraları açmak istemiyor ve B iki piyonu açık bir hedef olsun istemiyor. A beşteki atı değişmek istiyor D iki atıyla. D iki atını C dördüne gelerek at çarpı C dört, fil çarpı C dörtten sonra B çarpı C üç, B çarpı C üç hamleleri de geliyor ve Carlsen'in A hattına karşılık Aryan Tari'nin B hattı olduğunu görüyoruz. Vezir C yedi kale bağlantısı sağlandı ve aslında Aryan Tari'nin burada kaleleri B hattında dublelemesini bekliyorum. Vezir C iki aynı şekilde Carlsen de kalelerini A hattından geliştirebilir. Kale bağlantısını sağlamış oldu. Fil B beş, Aryan Tari diyor ki hemen beyaz filleri de değişelim. Fil çarpı B beş, kale çarpı B beş, bu değişim kabul ediliyor ve oyunun kritik anlarından bir tanesi geliyor. Şu anda hani gayet eşit bir konum görüyoruz. Carlsen burada bir değişiklik yapıyor. Fil çarpı F altı.
Fil çarpı F altıdan sonra konuma biraz bakmak istiyorum. Çünkü artık bir materyal eşitsizliği oldu. Ne oldu? File karşılık at var Carlsen'de. Fakat filin E beş, D altı, C beş piyon yapısında, yani siyah renkteki filin, koyu renkteki filin bu koyu renkteki karelerdeki piyonlardan dolayı rahat hareket etmediğini ve hakimiyet alanının azaldığını görüyoruz ki Carlsen bu yüzden fil çarpı F altı alıyor ve diyor ki ben bu atımı C dört, D beş gibi hem açık renk hem de tahtaya hakim karelerde değerlendireceğim. At D iki oynuyor hemen at C dörde gelebilmek adına. Vezir C altı ve vezir A dört oynuyor. Buna da kale F B sekiz ile karşılık veriyor Aryan Tari ki kaleler B hattında dublelenmiş oldu. Arkada vezir, arkada vezir tabii ki boşta ama bu şu anlık bir taktik sıkıntı yaratmıyor Aryan Tari'ye. At C dört, bir D altı baskısı ve açıkçası güzel bir kare at için. Fil E yediden sonra da G üç hamlesi geliyor. Carlsen yavaş yavaş siyah karelere piyonlarını dizdi. Bu filin hakimiyetini kısıtlıyor ki artık arka sıra matlarından da, yani kalelerini buradan çekse bile bir şekilde arka sıra matlarından da şah G iki gibi seçeneklerle kurtulmuş olacak. Vezir C sekiz, vezir bu çapraza doğru bir bakış atıyor ki o boşta olma varyantından da aslında kurtulmuş oldu. Vezir D bire döndü karşılık olarak Carlsen'de. G altı, şah G iki ve fil F sekiz. Burada yani ağır ağır konumu iki tarafta geliştirmeye çalışıyor. Vezir F üçe geldi. F yedi baskısı yaptı Carlsen burada. Kale B üç, ver C üçü, kale E C bir ile karşılık buldu. Vezir E altı. Vezir E altı güzel merkezi bir hamle olarak gözüküyor aslında. Hem F yediyi tutuyorum hem D altı piyonu tutuyorum. Hani her ne kadar tutan olsa da burada kale A altı, kale E yedi, A yedi gibi istekleri olabilir Carlsen'in ki kale A yedi geliyor şimdi. F yedi baskısını arttırıyor. Burada Aryan Tari'nin cevabı kale sekiz B yedi tercihi. Kale çarpı B yedi, kale çarpı B yediden sonra kale A bir A hattından hala değerlendirebilir. A altı, A sekiz gibi karelerden kaleyi değerlendirmek istiyor Carlsen. Aryan Tari H beş oynuyor. Kale A sekiz indikten sonra da fili açmazdan çekmek için şah G yedi hamlesi oynanıyor. Tabi beyazların alan olarak bir hakimiyeti var. Çünkü fili oynatamıyorum. Vezirim savunma pozisyonunda kaldı. Rakip vezirse benim işte F yedi kareme basıyor. Biraz daha aktif. Alan olarak siyahların hem taşların konum olarak hem alan olarak aslında bazı sıkıntıları olduğunu görüyoruz. At E üç oynuyor burada Carlsen. Diyor ki ben atımı D beşe oynayabilirim ki bunu engelleyebilecek herhangi bir piyon veya herhangi bir hafif alet tahtada şu anda bulunmuyor. Kale C yedi açıkçası çok kötü bir hamle olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten at D beş oynayacak. Belki bilmiyorum C dörtleri mi oynamak istedi ya da onu mu kollayacaktı ama at D beşi adeta kışkırtıyor Aryan Tari burada ve kale C sekizden sonra gel kaleleri değişelim. Carlsen ise hiç oralı değil. Benim kalem hem yedinci yatayda iş yapabiliyor hem sekizinci yatayda iş yapabiliyor. O yüzden yedinci yataya tekrar geliyor. Dikkat ederseniz beyazın baskısı devam ediyor. Siyah hamle bulmakta zorlanıyor. Yani fili oynamıyor.
Kalesini tekrar C yediye gelemiyor. Mesela yedinci yatay oynamak için en az iki hamlesi var. E, veziri buralarda durmak zorunda. F yediyi tutmak zorunda. Çünkü vezir çarpı F yedi, vezir H yedi gibi matlar işten bile değil açıkçası. Vezir oradan kaldırılırsa. Kale B sekiz. Aryan Tari diyor ki tamam ben de kalemi B hattından devam edeyim. B hattından değerlendireyim ama destek olacak, o kaleye destek olacak bir taş yok. Mesela burada vezir kaleye destek olabiliyor F yedi baskısında veya vezirle atın F altı karesinde bir uyumu var. Bunu görüyoruz. H üç. Carlsen ise burada artık bütün taşlarımı iyi vaziyetlere koydum. Yeni bir fikir geliştirmem lazım. Yeni bir hat açmam lazım diyor ve H üç G dört fikrini oynamak istiyor. Bunu engelleyecek bir şey yok Aryan Tari'nin. Kale D sekiz oynuyor. G dörtten sonra H G dört, H G dört ve kale D yediden gel kaleleri değişelim diyor. Carlsen tabii ki yine değişmiyor ve diyor ki yani burada değişip F altı karesine girmeler mevcut. Fakat dediğim gibi yani burada buradaki beyaz karelere çok hakim olamadığı için pek oralara girmiyor Carlsen. Diyor ki ben kale A sekizde tehdidimi devam ettiriyorum ki oyun boyunca aslında kale değiş, ikinci kaleler değişilmek istendiğinde Carlsen bir diğer tehlikeli yataya geldi kalesini. Burada artık bir süre düşündükten sonra Aryan Tari yavaş yavaş zamanı da azalmaya başladı ve F altı hamlesini oynadı. F altıya ise çok güzel bir G beş cevabı geldi. G beşin iki tane önemi var. Bir, şimdi siz F altı piyonla bir baskı yapıyorsunuz. F altının arkasında F sekiz var ki şunu hemen göstermek istiyorum. F çarpı G beş alındığında vezir çarpı F sekiz şah tek yere kaçıyor ve vezir H sekiz mat olabiliyor. İkinci olay da G beşteki H altı karesi. Ben artık H altı karesinde bir hakimiyet iddia ettim. Alınamadığı için piyon ve burada vezirin bu H altı karesine gelebilir mi acaba diye düşünüyorum. Oraya yerleştirebilir miyim acaba diye düşünüyorum ki Aryan Tari burada diyor ki ya ben bu F altı baskısından bir şekilde kurtulmam lazım. F beş oynuyorum. Bu F beş vezirin H üçe bakışını kesiyor. Hemen vezir H üç oynuyor ki vezir H altıya gelebiliyor artık. Kale F yedi ve oyunda canlı yayında en çok heyecan, heyecanlandığımız hamlelerden bir tanesi geldi şimdi. Carlsen muazzam bir bitirişe imza atıyor. Kale E sekiz. Veziri saptırıyor buradan Carlsen. Diyor ki kale boşta alabilirsin. Aryan Tari tamam diyor. Vezir çarpı E sekiz alıyorum. Ne yapacaksın? Vezir H altı şah. Şahın kaçabileceği zaten tek yer var. G sekiz karesi ve buradan sonra vezir çarpı G altı alıyor. Şimdi ne yapabilir? Mesela kale G yedi oynayamıyor. Veziri boşta kalıyor. Fil G yedi oynayabilirdi. Bunu da oynamadı. Çünkü at F altı geliyor burada. Kale çarpı F altı gibi bir şey alsanız veziriniz boşta. Almasanız yine veziriniz boşta. O yüzden buralara girilmiyor. Mesela kale çarpı F altı. Hani diyebilirsiniz ki kale file vezir oynanabilir mi? Vezir çarpı E sekizden sonra kale F sekiz dönüyor. Vezir E altı. Bu varyanta biraz devam etmek istedim. Şah kaçtıktan sonra da E F beş ve bu iki piyon, bu vezir açıkçası bu kale filin, ki bu fil artık Bir fil değil yani, bu piyon olarak bakın. Çünkü bir yere de oynayamıyor. Hem kendi piyonlarından dolayı hem rakip piyonlardan dolayı geliştiremiyorum. Zaten beyazların burada on üç hamlede bir matı varmış ki Carlsen bunu yani on üç hamlede matı göremez ama basitçe kazanca doğru gidecektir. Burada Aryan Tari şah sekiz oynamaya karar veriyor ve at F altı hamlesinden sonra Magnus Carlsen oyunu kazanmış oluyor. Çünkü Aryan Tari artık yeterli diyor. Konumu terk ediyor. Neden terk ettiğine kısaca bir bakalım. G sekizden mat istiyorum. Nasıl engelleyebilirim? Mesela fil G yedi gibi bir şey yaparsam vezir H yediden mat oluyorum. Peki kale G yedi gibi bir şey yaparsam vezirim boşta kalıyor. Yani açıkçası bir şey oynayamıyorum. Kale çarpı F altı almam gerekiyor ki kale çarpı F altı aldığım konumlarda da yine vezir çarpı E sekizden sonra biraz önce baktığımız işte o kuvvetli vezir, filin bir yere gitmemesi konumları devreye giriyor. Bu yüzden at F altı hamlesinden sonra Aryan Tari oyunu terk ediyor. Magnus Carlsen yani çok güzel bir iyi at kötü fil oyunu bize izletmiş oluyor. Adeta ders niteliğinde bir oyun izletmiş oluyor. Muhteşem bir şekilde de bitiriyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.